Merhabalar dostlar. on Ekim'den beri orta vadeli yükselebilecek hisselerin videolarını çektim arkadaşlar. Zaten on Ekim'den öncesi ve baktığımız zaman şöyle anlatalım. Hemen daha önce anlattık ama bunlar arkadaşlar sağdakiler on Ekim'den beri getirdikleri ne diyelim bunlara getirileri arkadaşlar. Bunlar tabii kendi içinde maksimum değerleri değil. Şu andaki bugün itibariyle değerleri. Yani ortalama arkadaşlar siz görüyorsunuz şu anda gözükenler. Ha, Smart Günerji mesela iki defa girmiş. Bu e, dümen arkadaşlar hemen şuradan baktığımız zaman bir yüzde yüz doksan dört ilk girdiğinde, ikinci girdiğinde yüzde yüz kırk yedi bir getiri sağlamış. Ve devam ediyor arkadaşlar. Bakın tek eksisi olan şu anda Banvit var. Banvit'te de günlük al satlarla oldukça iyi para getiriyor şu anda gördüğüm kadarıyla. Şimdi gayet de güzel bir performansımız oluşmuş arkadaşlar. Ortalama performans da yüzde otuzun yüzde kırkın üzerine gibi gözüküyor şu aşamada. Peki bunun dışında arkadaşlar gelelim. Ha bir de şurada yine Format Çelik Kapı ve Hedef e, girişim sermayesi pardon arkadaşlar. Format Çelik Kapı ve e, Beşiktaş arkadaşlar. Bunlar da eksi pozisyonunda, hatta şimdi Format artıya geçti. Ve gelelim Kasım ayına arkadaşlar. Kasım ayında da baktığımız zaman e, genel görüntü arkadaşlar oldukça iyi. bir Kasım itibariyle yüzde on sekiz kar getiren var, kırk beş getiren var, otuz sekiz getiren var, otuz üç getiren var, elli beş getiren var. Sadece Pirelli kablo yüzde, e, Türk Prizman kablo pardon, eksi beş nokta on dört ve Selva Gıda'da eksi iki nokta yetmiş bir getirisi var. Diğerlerinin hepsi arkadaşlar oldukça iyi. Şu anda yüzde on beş, yüzde yirmi bir ortalama getiriden Bera'da da mesela benzer bir eksilik var. yüzde on beş, yüzde yirmi üzerine bir getirisi var gözüküyor. Arkadaşlar bu videoları tabi çektikçe takip ederseniz sizin için iyi olur. Ve şimdi hisselerden arkadaşlar hedefime takılanlardan hemen neyi bakalım? Metro Yatırım Ortaklığı'na. Metro Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bugün tanıttığım hisseler arasındaydı ve oldukça dikkatimi çekti. Hemen şöyle bakalım. Daha önce biz bu hisseyi tanıttık da arkadaşlar da tekrardan e, anlatmakta fayda var. Çünkü potansiyeli hala devam ediyor. Şimdi bakın Metro'nun şu andaki değeri yaklaşık olarak yirmi dört Kasım'da üç nokta sıfır altı değeri var. Hedeflediği bölge dört nokta kırk altı arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüzde altmışın üzerine bir kar geliri potansiyeli var. Pardon beş nokta yirmi sekiz arkadaşlar. Yaklaşık yüzde yetmiş gibi bir kar potansiyeli var arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında Fibonacci'nin diğer hedefleri var. yedi nokta altmış yedi hedefi olarak karşımıza çıkıyor ve on bir nokta elli dört hedefi olarak çıkıyor arkadaşlar. Peki bunlar yeterli mi? Yani bir çanak oluşumu, bir potansiyel yeterli mi? Tabii ki değil. Bizim esas baktığımız ne vardır? Esas baktığımız şurası. Bakın burası bizim için özellikle önemli. Ha hisse şu anda alınabilir mi? Yani şurada bir onay almış arkadaşlar iki nokta yetmiş iki. Baktığımız zaman evet bir düzeltme daha yapma ihtimali olabilir mi? Yani o neticede endeksle beraber hareket ederse ki endeksle bir düzeltme bekliyorum ben açıkçası arkadaşlar. Bu endeks düzeltmesiyle ilgili de bir e, ayrı bir video çekeceğim. Ha ne kadar ne zaman olur ama neticede arkadaşlar bir düzeltme şart gibi geliyor. Çünkü oldukça şişti gibi gözüküyor benim kanaatimce. Ama burada düzeltmeyle beraber burada düzeltme yapılırsa tadından yenmez. Ama isteyen buradan alabilir, ister daha sonra alabilir veya hiç almayabilir. Bu tamamen inisiyatif size ait. Ama genel getirileri zaten gösterdim az önce. Görüntü olarak da bu getiriler oldukça iyi bir getiri olarak sağlamış duruyor.
Şimdi bunun dışında arkadaşlar iki tane daha, üç tane daha hissemiz var. Bir tanesi hemen şöyle baktığımız zaman İHEVA arkadaşlar. İHEVA'da potansiyelimiz nedir? Şimdi İHEVA'da baktığımız zaman potansiyel arkadaşlar bu metroya göre oldukça daha büyük potansiyele sahip gözüküyor. Neden? iki bin yirmide gördüğü bir tepe var. Bu tepe kaç? dört nokta on beş. Şu andaki fiyatımıza baktığımız zaman iki. Sadece çanak tepesine yaklaşmak için iki katından fazla arkadaşlar bir getiri potansiyeline sahip. Fibonacci'nin bir nokta altmış bir seviyesine gelmek için de arkadaşlar, yani altı nokta on altı değeri için konuşuyorum. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu da yaklaşık üç katına bir getiri potansiyeline sahip. Peki dokuz seviyesine gelmesi için arkadaşlar yaklaşık beş katına dört katına yakın bir kar getirisi potansiyeline sahip gözüküyor. Bunlar bizim için yeterli mi? Tabii ki değil. Bizim esas aradığımız ne? Esas aradığımız tabii ki her zamanki gibi şu çanağın sağ tarafı arkadaşlar. Bakın burasının dip bölgesi olduğunu düşünürsek niye düşünüyoruz bunu? Hacimin oldukça az olduğu bölge arkadaşlar. Bakın şurada ciddi bir hacim var. Burada ciddi bir hacim oluşmaya başlamış. Burası dip bölgesi olarak değerlendirilebilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi düzeltme yaparsa bizim için daha iyi. Bakın zaten bugün de bir düzeltme yapmış gibi gözüküyor. Alttaki bölgesi bir nokta yetmiş iki. Bu düzeltme yapacağı bölgeye arkadaşlar kadar gelip de alınabilir mi? Alınabilir diye düşünüyorum. Açıkçası şurada aslında bir desteği de varmış bir nokta doksan üç ama bir yetmiş ikiye de biraz sarkması zor gibi gözüküyor şu aşamada ama netice değerlendirilebilecek bir potansiyele şu aşamada sahip gözüküyor. Ne gözüküyor? İhlas Ev Aletleri arkadaşlar. Peki gelelim arkadaşlar, bunu da söyledikten sonra hemen diğer bir hissemize, İhlas Gazete'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım. İhlas Gazete arkadaşlar potansiyel burada da oldukça fazla. Şimdi İhlas Gazete'ye baktığımız zaman tepe noktası beş nokta kırk yedi ve baktığımız zaman fiyat bir nokta on bir. Yani sadece beş nokta kırk yediye gelebilmesi için beş kat bir potansiyele sahip arkadaşlar. Yani düşünün beş kat potansiyele sadece çanak seviyesine gelebilmek için. Yani çanağımız var gayet güzel, seviyesini korumaya çalışıyor gayet güzel. Hedeflediği bölgelerde gayet güzel. Şimdi baktığımız zaman sekiz nokta kırk yedi bizim diğer bir Fibonacci hedefimiz ve akabinde baktığımız zaman on üç nokta otuz beş. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, olası bir yükselmede on üç katına kadar çıkma ihtimali var. Ne var? İhlas Gazetecilik arkadaşlar. Burası da takip edilmesi gereken bir nokta. Yani olumlu olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani aslında İhlas Gazeteci için e, bunlar da yeterli mi potansiyel? Tabii ki yeterli değil. Bizim esas baktığımız yer neresi? Esas baktığımız yer arkadaşlar şu sağdaki çanak modeli. Bu bizim için takip edilmesi gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu da güzel bir hoş görüntü. Ha, bugün yarın olabilecek bir şey değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sadece şuradan bakmanız yeterli. Yani ola ki eğer simetrik olduğunu düşünürsek, dibinde şu bölgesi olduğunu düşünürsek, yani yaklaşık olarak arkadaşlar on sekiz ay yirmi ayda buraya gelmiş arkadaşlar. Şu anda mevcut duruma baktığımız zaman dört ayı geçmiş, üç ayı geçmiş. Yaklaşık on altı on yedi belki de daha kısa bir sürede yukarı doğru gelme potansiyeli var diye düşünebiliriz. Ve gelin diğer bir hissemiz arkadaşlar, hemen bakalım. Diğer bir hisse.
İhlas'tı diye hatırlıyorum. Hemen bir bakalım İhlas'ımız, İhlas'ta durum nedir? İhlas'ta da arkadaşlar benzer potansiyel var ama potansiyel diğerlerine nazaran biraz daha az gibi gözüküyor. Şimdi İhlas'ta arkadaşlar çanağın sol tarafı bir nokta yirmi altı. Fiyatımıza baktığımız zaman doksan altı kuruş. Yukarı doğru gitme ihtimali var mı? Yani hacime baktığımız zaman hacim yukarı doğru gitme isteğini gösteriyor. Ve potansiyel arkadaşlar sadece baktığımız zaman yüzde otuza yakın bir potansiyel var. Ola ki Fibonacci hedefine geldiği zaman bir nokta yetmiş beş yaklaşık olarak iki kat bir hacim, iki kat bir potansiyel pardon arkadaşlar. Ve iki nokta elli üçe geldiği zaman da yaklaşık olarak da üç kat bir potansiyele yakın potansiyelimiz var gözüküyor. Ya bunlara takip edilmesi gereken diğer hisseler olarak düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi e, bunları ben zaten dönem dönem tanıtıyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.